Çok mutlu. Allah düştüm.
Aa!
Ne oldu? <laughs> Girdiler ya. Ben geri gittim biraz.
Kaçtım geri.
<clears throat>
Aa, Muro varmış lan.
Geri adamın önüne çıktın.
Allah kahretsin, kaçamadım. Birini düşürdüm ya yumrukla.
Dur geliyorum.
Oh, again at Yalby.
Adam beni bana sıkıyor ya yerde, böyle bir şey yok ya.
Düştü biri Memo. O da öldü. <clears throat>
All those hooligans are bound to count.
Şeyi al lan. Ulan yedik bunu da.
Got a card banner.
Bu arada başka adam var mıydı bilmiyorum. Ben seni niye kaldırmıyorum lan? <laughs>
Kaldırırsın be.
Oh, <laughs> the number of times I'd find Newton hiding out here, running from crop to crop. I could never tell what was more dangerous, the automated harvesters or his hay fever.
Ne konuştu benim karakter ya. Oğlum adam çıktı tepemize.
Right here!
Nereye tepemize?
Tam tepeye bak ziple. Memo ortamızda bak.
Ortamızda
Arkalamaya gelmiş lan sizi.
Singularity deployed.
gördüm de ben gidemem ona, gaz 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 çarpar.
Ulti çaktım oraya. Dur bakayım bir.
Don't fash yourself. Here's a pick me up.
Ulti aşağı düştü.
Harbi mi?
Ha.
Bu salak ne yapıyor la böyle tek başına?
All those bambots are bound for count.
Yelek yok, bir şey yok, mal. Bir de kaçmaya çalışıyor.
<laughs>
Oha varmış lan.
Evo shield here. Level three.
Neyden kaçıyormuş bu? Burada lan.
Tossing a thermite.
Bir atayım bakayım ne olacak.
Deployed. Don't fash yourself.
Vurabildim mi ya? Tüh lan kaçmış ultiden.
Hemen sağda cam basıyor. Ben gir girsem çeker mi la beni bu?
Hmm. Çeker. De tam değil herhalde.
Oo, bura karışık. Lan burada. Altını var, düşürdüm. Geri gidiyorum. Beni idare et abi, geliyorum.
Kırıldı bu.
Tamam. Anam tepe. Aşağı, anam aşağı düşmüş. <laughs> Ben de gidiyordum arkasından. Vallahi arkasından gidiyordum adamın.
Recharging my shields.
Eyvah. Ya. Memo şuna çık. Yalnız dikkatli uç. Ulan. <laughs> Ana neredesin?
İyi.
Nereye uçtu?
Uçurumdayım.
Neredesin lan?
Aşağı atla. Atla atla uçurumdayım.
Vallahi. Buradan arkadan kaçacağız. Murok sen kaç kaç kaç. Memo.
Ya kaçır.
Ayağını aç. Geliyor. Kırıldı. Öldü. Bu ne lan, çömele çömele sıkıyor.
Kaç kişi?
Bilmiyorum. Riske yapma lan. Bir kişi mi? Değil. Abi geri git, geri git, geri git. Memo sen diğerine mi gittin?
Bitti bitti. Bitti oğlum.
He helal. Çok loot. Allah düştüm. Düştüm lan.
Hayda. Nerede kaldı seni? Gazın içine gideyim kaldırayım diyeceğim de. Ha?
Yok yok.
Ya sen
Dur bir dakika
Nerede o?
gel.
bakalım.
Bir yer.
Süper elin içine ettim ya. Allah.
Dur bakayım.
Böyle bir şey yok ya.
Ya sen de her şey olur. Ben nereye bıraktım aga bunu ya? Kaldırma aparatı vardı. Nerede o?
Ona bakıyorum ben de. Vardı bir yerde gördüm de nerede gördüm.
Kaldırıyorsun herhalde, şeyden alacaksın.
Ben nereye attım onu ya? Bir yere attım ben onu ama.
Ya of ya. Böyle bir şey olmaz ya. Buradan alınıyor mu?
Bir yere attım ben onu ya.
Materyalden. Orada var mı ki? Bir baksana ya.
Var mı Muro?
Yok.
Geçmiş olsun.
Nereye attım ben bunu ya?
Alanda bir tane yerde var da oraya da bilmiyorum gidebilir misiniz?
Bir yere attım eminim ya.
Ben görmedim şutlarda ya. Unutmadıysam.
Ben gördüm bir yerde ya.
Çok sakat bir yer ya.
Ben bir şu ileride kaldırayım var sağdan ya.
Sağdaki set için mi? Aa iyiymiş lan. Ha oraya at ya. Ora çok iyi. Gaz mı var oğlum orada? Memo. Yo yo yok galiba. Ta dibinde ama. Bizim loot'a yetişemem değil mi? Yetişir miyim lan bir buçuk dakikada?
Yetişirsin sen.
Eyvah! Biri pusu atıyormuş lan. Küçük cam bas ha. Aşağıda vurur onu Memo. Aşağı bak.
Yukarıda, aşağıda değil.
Hmm. Çok iyi.
Biri düştü.
Geliyor.
Ah be, bir tane daha varmış. Sen kaldır orada, kaldır, can basıyor. Kaldır orada.
Milimle kaçtı ha.
Muro beni kaldırman lazım. Şu merdivenin altına giriyorum.
Kaç kaç oradan ya. Oğlum orada vururlar sonra.
Ben öleceğim o zaman. Gidiyorum. Bir, üç.
Sen bence git git. Aa! Ne oluyor lan? Görüntü donuyor.
Kimin kartını alamadım? Memo senin kartını alamayacağım mı ya ben?
Sen Memo'yu alırsın lan. O unutuyorduk seni sıktın.
Boş ver, boş ver.
Bir git bakalım bir daha bir baksana onlara. Oradan yine. En son silah sıktığın yerden bak. La orada gö karşı.
Ben... Kaç kaç.
İyi git git. Yapacak bir şey yok.
Kaç, bırak bırak.
<clears throat> Oha. Darlıyor ya. Ebev. Ana son takım mıymış?
Kaçamadım ki. Son takım ya. Ondan peşeliyorlar o kadar ya.
Şanssızlık ya.
Gene ikinci olduk ama.
We have our Apex champions.
Anım varında. Ananın amına. Bunun aklının ikincisi seni.
Ben böyle takım görmedim ya. Ben arkada kalıyorum da adamlar uğraşmıyorum. İkisi girip herkesi öldürüyordu ya. Bu manyaklar ne yapıyor dedim ya. Predatör dedim herhalde.
Introducing your champion.
Skalamıyordu lan hiç. Çat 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 çat. Bir bakıyorum çat çat. Herkes yerde. Çat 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 çat. <laughs>
Aa!
Biz bir başlıyoruz.
I'm the jump master.
Adam çat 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 çat.
This time.
Çat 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 çat. Atlamayacağım lan. Hadi atladım.
Dropping in.
Oğlum buraya çok adam gelir ya. Kim seçti burayı? He. Aysu? Aynur?
Ne oynuyor lan?
Ne bileyim böyle okudum ben. Oo, Muro nasıl olacak bu iş? Silahım yok. Harika.
Void jump.
Senin yanın boş mu?
Boş.
Çok fena kaynıyor etraf.
Bizim adam yiyor.
Yesin.
Ben bizim adama yardıma gidiyorum lan aslında.
Oğlum bana daldılar. Dur ben de geliyorum. Solunuzdan adam geliyor.
Throwing thermite grenade. First blood. Void jump.
Sizin tepenize adam geldi.
Daha arkamdan gelmiş ya.
Lan hey hey come come.
This won't hurt.
Gazlı geliyor ayı. Muro sana çalışıyor galiba. Kırıldı. Öldü o da.
Squad's down.
Kaldırıyor mu?
Choices.
Kaldır beni.
Başkası mı geliyor? Oğlum Star geldi ya. Rushlıyorlar vallahi rushlıyorlar. Eyvahlar olmasın. Eyvahlar olmasın. Kırıldı. Kaçıyor. O da kırık. Arkan geldi. Çok iyi. Mermiler bitti lan. Öldürdünüz mü? Adamsınız lan.
Ya.
Adamın dibisiniz. İşte böyle. Platin. Biz geliyoruz bebeğim. <laughs> Villadan çıktık oğlum. En zor yeri burası ha villa. Burada daha eksi altı diyor lan. Gerçi yine iyi tabi de.
Aaaa!
Ne oldu? <laughs>
Recovery opportunity. Let's make the choice.
Ben sikeyim böyle bir şey. Orası şeymiş, ne bileyim ben orayı.
Hey go back. Oğlum bu adam indiriyor milleti.
Got our squad mate's banner.
Ulan bro. Hey go back go back. Bro don't don't fight. Duyuyor mu lan?
The ring's moving.
Duymuyor.
Benim
Bro lootla hemen kendini. Ulan rushlayacağız adama. Ha geliyor galiba.
Benim lootum nerede lan adam?
Gel gel. Neredeydin ya?
Box over there.
Ha burada burada gel.
Alıyoruz mu?
Bilmiyorum bu mal. No problem baby.
No problem.
Gidiyorum ben bunun arkasına, senin tarafa doğru. Orada adamlar var galiba ya. Demin orada çatıştı bu. Oy oy. Bro arkandan biri giriyor.
Portal.
Çok iyisin be. Yan bakayım.
Aso.
Sen de yan.
Bir kişi kaldı danda.
Enemy taken out.
Görünmüyor. Bir aşağı attı kendini aşağı.
Bizim adam öldürdü herhalde.
Dur bakayım. O ayı nerede?
Öldürdüm ben onu ya.
İyi o zaman. Başkası geldi. Oo, dalıyorlar mı? Bro. Tamam abi, geri git. Geri git. Sen can bas bro. Sen can bas. Ah. Tamam. Huh. Bizim adamı zorluyor. Oo. No. Nice. Nice. Good job man.
Aso adamlar geldi Aso.
Kaç oradan. Beyazı var. Anam shield'ım yok.
Bende de yok.
Önüne mi girelim?
Yürü gideme.
Adama mı?
Vallahi ben de kaçam buradan. Hiç shit yok bende.
Tamam.
Adamları lootlayamadık, adamlar lootluyor ya.
Bu bir kişi mi ya? Vallahi lootluyor herhalde ya.
Evet shield please. Evet shield shield. Bu adam anlamıyor sen.
Need shield man. China. <laughs>
Thanks. Aso al kardeş payı. Ben veremedim de dur ileride vereyim.
Oğlum yürü şuradan, gazla ne yapıyorsun? Oo, bizim bıraktığımız yerde ağalar babalar gelmiş. Bizim droncu bir baksın bakayım bir. Gidiyor herhalde. Bizim bekliyor lan bu.
Copy that.
Hmm, gördü. Çaktı galiba. Moru var. Bunlar kaç kişi ya? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bro. Şey açıyorum abi. Eyvah, bizim adam çok hızlı gidiyor.
Oy oy oy. Biraz arayı açtık ama. Oğlum bana ne sıkıyorsun?
Lan sen misin o?
Ben ben.
<laughs>
<laughs> Lan shield'ım yok. Oğlum shield'ım yok ya.
Dur geliyorum. Neredesin sen?
Burada burada.
Geldim. Ah.
Eyvallah.
Need to recharge my shield.
Sen mi attın? Adam attı.
Lan ben yok ben de o.
One minute.
Doğru.
Adama dalıyorlar bizim adama.
<laughs> Gidiyorum adama. Bizim adama gidiyorum. Oo fena. Öldürdü birini. Helal buna. Ha sağından adam gidiyor.
Care package coming in.
Hey. Birini kırdım. Kaçtı lan adam. Kırık yelek. Hey hey, shot him, shot him. Love, nice. Ay bunun ağzına sıçayım yeteneğinin. Oo. Yan yana gidiyoruz adamla. Çok fena sıkıyorlar.
Healing up. Eyes open.
Bro düştüm sandım lan.
Recharging my shield.
Ölüyorum lan az kalsın.
Patching myself up.
Adam bırakmıyor bizi ya. Benim portalım olsa abi
Need to recharge my shield.
kaçıracaktım sizi de. Bunlar bizi bekler ya büyük ihtimal. Yukarıdan gidelim, yukarıdan. Turn left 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 left. Göremiyorum ki ya. Havaya sıkıyorum ha askere. <clears throat>
Patching myself up.
Şey açacağım, portal.
Punching a tunnel.
Oğlum bekliyor lan burada. Böyle bir adam yok ya.
Patching myself up.
Böyle bir adam yok. Enemy enemy. Oğlum bu kin ne ya? Biri gitti. Allah göremedim. Hayır.
Muro bir... Hmm. Just two. Bizim adam kaçtı ya. Çok fena. Muro aşağı atla olmasa Muro. Çok güzel. Hey help. Aşağıdan yemezsin inşallah.
Need to recharge my shields. Thanks.
Oğlum safe geliyor.
Ha.
Patching myself up.
Oo. Shit. Let's go, let's go. Böyle bir maç yok ya. dört squad. Nasıl çıkacağım buradan? Oğlum sağımızda adam var. Önünde ee, watch out, watch out. Bok yedi bizim adam. Nice, nice. I'm coming. Çok iyi be, çok iyi be.
Ya lan!
<laughs> Akıyoruz bebeğim. Çok feci. Nice, nice.
Recharging my shields.
Sonunda lootum oldu lan biraz. Oğlum altı yüz mermiyle ne yapıyorum lan ben?
Aslında bende mermi kalmamış lan.
Light mı bak?
Enerji var.
Uzaktan yiyoruz.
Need to recharge my shields.
Ya. Vay. Dalıyor, dalıyor lan. Adam dalıyor. Muro kaç kaç kaç. Arkan geliyor.
Olmadı.
Yapma be. Ya gerizekalı cover mı diyor? Biz nasıl coverlayalım seni ya? Cam basıyor diye nasıl coverlayayım ben ya?
Önüme geçildi.